Teşekkür ediyorum çocuklar. Sağ olasınız. Hadi bakalım. Çok teşekkür ediyoruz. Bak bu da vali amcamızın hediyesi. Hadi bakalım.
Bursa sanayi yoğunluğu olan bir şehir. Yerli ve milli gururumuz ilk otomobilimiz TOGG'un da üretim mekanı. Tabii hızlı büyüyen sanayiyle beraber, hızlı büyüyen şehirle beraber, nüfus artışıyla beraber gelinen noktada ulaşımla alakalı sıkıntılar yaşıyor ve ulaşım özellikle şehirde ön plana çıkan en önemli konu. Ve dolayısıyla ulaşımla alakalı hep şehir insanında daha radikal işler yapılsın, daha kesin çözümler ortaya koysun gibi bir beklenti var. Allah'a hamdolsun bu son yıllarda çok ciddi bir şekilde kırılmaya başladı. İşte onun eserlerinden bir tanesi de burası. İnşallah burayı tamamen bitirdiğimizde çok daha büyük bir kolaylığı burada sağlamış olacağız. Takip ettiğimiz projelerin neticelendirilmesi sonucunda ben Bursa'da çok ciddi bir rahatlama oluşacağını buradan özellikle ifade etmek istiyorum. Zaten hissediyoruz. Bu çok daha fazla hissedilecek. Özellikle Güney Koridoru'nun da bir parçası burası aslında. Güney Koridoru ile alakalı daha önce de açıkladığımız Hasanağa çevre yolu bağlantısıyla alakalı biz şu an on sekiz uygulamasını ve kamulaştırmaları bitiriyoruz. Yakın bir zaman içerisinde sizinle de daha önce konuştuğumuz gibi size devredip inşallah orada e, önemli bir devlet yolu standardında yolun da dört bin iki yüz metre tamamlanmış olmasını sağlayacağız. Yine Görükle Kavşağı, yani yatırım planında olan Görükle Kavşağı da önemli çalışmalardan bir tanesi. Yine Kuzey Koridoru ile alakalı kamulaştırma yapacağımız kesimler var. Yaptıklarımız var. İnşallah bu aksı bitirdiğimizde ki Güney Koridoru'nu biz bu yıl sonuna kadar bitirmeyi düşünüyoruz. Sayın Bakanım, inşallah Bursa'da önemli yolla alakalı alternatifleri ortaya çıkarıp tabir yerindeyse Bursa'nın tıkanan damarlarını bir bir açmış olacağız. Türkiye'nin dört bir tarafı karayolları ağıyla, raylı sistemlerle ve özellikle hızlı trenlerle örüldü. Bursa'da da bu çalışma devam ediyor. Her ne kadar hemşehrilerimiz hala gecikmeden kaynaklanan özellikle o dağların delindiğini göremeseler de canlı olarak ben tünellerin birçoğunun bitirildiğini bizatihi görerek biliyorum. İnşallah iki bin yirmi beş sonunda bunu da Bursa'ya kavuşturduğumuzda asıl o zaman Bursa'ya değer ve katma değer sağlayacağımıza inanıyorum. Tekrar emeğiniz, katkınız, desteğiniz için Allah razı olsun diyorum. Yolumuz hayırlı uğurlu olsun. Sürücülere de kazasız belasız sürüşler temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum Sayın Bakanım.
Ben de gerçekten Bursa'da olmuş olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Bursa'nın Birçok ulaşım problemini biz çözdük. Otoyolundan, devlet yolundan Bursa'yı bağlamadığımız bölünmüş yol kalmadı diyebilirim. Yüksek hızlı tren hattımız yine çalışmalar devam ediyor. Bazı aksamalar oldu ama şu an hepsi genel anlamda yoluna girdi. Oralarda devam ediyoruz. İnşallah önümüzdeki senenin sonu, bir sonraki senenin başı burayı da bitirmeyi hedefliyoruz. Çalı Kayapa Hasanağa yolunun ikinci etabı. Buranın birinci etapını biz bitirerek trafiği açmıştık. Şimdi iki, ikinci etapını da bitirdik. Değerli kardeşlerim, burada şu bizim için kıymetli. Büyükşehir Belediyesi ile bizim yapacağımız işbirliği, yol arkadaşlığı kıymetli. En güzel örneklerinden bir tanesini biz burada yaşıyoruz. Burada Büyükşehir Belediyesi ile beraber yaptığımız işbirliğiyle beraber bu yolumuzu açtık. Gerçekten çok yüksek bir trafik hacmine sahip ve Bursa'mıza güzel hizmetler edeceğine ben inanıyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Şimdi Bursa'mızda daha ne lazım? Dediğim gibi gelişen şehirde, büyüyen şehirde ulaşımla ilgili yeni ihtiyaçlar var. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız bu anlamda iki bin yirmi dokuz projeksiyonunda oturdu, Bursa'mızı çalıştı. Biz de bu anlamda Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak kendisine nasıl destek veririz diye istişareler ettik. Ve sonuçta da o projeleri sizlere hazırladı. Kuzey yoludur, güney yoludur. Onlarla ilgili çalışmalardan başkanım bahsetti. Kamulaştırmaları bitirdik, bitirmek üzereyiz dedi. İmar uygulamalarıyla bitirmek üzereyiz dedi. Bunları yapınca bize de yolu yapmak düşüyor. O anlamda biz de üzerimize Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak üzerimize, üzerimize düşeni yapacağız. Burada mutlaka Kuzey Çevre Otoyolu'nu da mutlaka hayata geçireceğiz. Bunu da ben sizlere söylemek isterim. Hızlı tren projemizi bitirdiğimizde Bursa'dan artık sadece iki saat on beş dakikada hem Ankara'ya hem İstanbul'a gidebileceğiz biz. Dolayısıyla Bursa'mız daha yaşanabilir, daha gelişmiş bir şehir haline gelecektir. Böyle bir bereketli günde, böyle bir güzel açılışı ve Ramazan günü bize nasip ettiği için Rabbime şükrediyorum. Ve yolumuzun hayırlı uğurlu olması temennisiyle sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.